Aman Allah. Muhteşem değil mi arkadaşlar? Tebrik ediyorum. Ben tabii ki hepimiz dinliyoruz da bu enstrümanı, müziğini. Ancak ilk defa bu kadar yakından dinlediğimi fark ettim. Orada bir fabrika var. <laughs> Siz de onu yönetiyorsunuz.
<laughs> Evet.
Ve çok da güzel yönettiniz. Elinize sağlık.
Çok teşekkürler.
Burak Koçak, kanun sanatçımız.
Evet, çok teşekkürler.
Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Muhteşemdi, çok güzeldi. Önce biraz bize enstrümanı, çalgıyı tanıtın.
Hı hı.
Sonra kendinizi tanıtın. Sonra bir tane daha çalın, daha ne olsun. <laughs> Buyurun.
Şimdi ben de öncelikle çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Rica ederiz. İyi ki geldiniz.
Şimdi kanun sazı Farabi döneminde geliştirildiği söyleniyor. Yani Farabi'nin bulduğu bir saz.
Hı hı.
Tabii kanunun başka benzer, kanuna benzer o dönemde işte klavisen ya da işte çenk gibi bir takım başka çalgılar aslında kanunun akrabası ya da dedesi.
Hı hı. Evet.
Daha sonra Hacı Arif Bey döneminde, şimdi ilk dönemde aslında kanunda bu mandal dediğimiz mekanizma yokmuş.
Hmm.
Mandallar bizim sesleri ayarlamamıza yardımcı oluyor. Yarım sesler, diyezler, bemoller, ara sesler.
Ara sesler, diyezler, bemoller.
Bir de biz Türk müziğinde koma diye tabir ettiğimiz yarım sesten daha küçük ses aralıkları kullanıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hani şöyle şimdi klavyelerde de var akın. Yapıyorsun ya sen böyle wow yapıyorsun ya böyle hani.
Evet.
Onları falan ben gördüm. Böyle yapıyorsunuz onları, evet.
Şimdi 9, yani tam ses arasında 9 tane ses var. Küçük sesler var.
Hı hı. Hı hı.
Koma diye tabir ettiğimiz. Türk müziğinde biz bunları da kullanıyoruz.
Evet.
Kanunda da bunları kullanmak işte biraz incelik istiyor. Çünkü mandalların hepsini biz kullanabiliyoruz. Yani mesela bir do perdesinde 12 tane mandal varsa 12'sini de kullanmamız gerekebiliyor.
Heh, evet. Şimdi orada bir kere kaç tane, bayağı bir sistem var burada. Kaç mandal var?
Şimdi şöyle anlatayım.
Hı.
Hacı Arif Bey dedim, o bizim Türk müziğinde kullandığımız kanunun başlangıç noktası.
Evet.
Şimdi bu mandal diye tabir ettiğimiz mekanizmalar daha önce yoktu. Mandallar yerine burası direkt boşluk var, tel olarak kullanılıyor ve bizim mandalla ses ayarlama, ufak yaptığımız ses ayarlamalarını baskı uygulayarak yapıyorlarmış.
Tel vardı. Evet. Hmm, hmm.
Yani çok zor bir ayarlama.
Evet, evet.
Biz burada mesela 5 tane ayrı bir ses koma göstermek istediğimiz zaman ya da bir 3 komalık bir baskı uygulamak istediğimiz zaman o basınçta bir şey uyguluyorlar.
Üç mandalı geriye çekiyorsunuz.
Biz şimdi mandalı kaldırıyoruz sadece ya da indiriyoruz.
Hmm. Mandalı böyle kaldırmakla tele baskı mı uygulamış oluyoruz?
Evet, mandalı kaldırdığımız zaman diyez olmuş oluyor. Yani teli geriyor.
İnceltiyoruz sesi yani.
Evet, indirdiğimiz zaman bemol sesleri elde ediyoruz.
Hmm.
Bu da teli gevşettiği için tel daha pesleşiyor.
Hmm. Evet. Pesleşiyor, evet.
Hı hı.
Daha sonra işte bu mandal sistemi geldikten sonra siz şeyi sormuştunuz. Şimdi bizim burada perde olarak 3 tel bir sese tekabül ediyor.
Hı hı.
26 tane perde var.
Evet.
Yani 26 ses. Bu da aşağı yukarı 4,5-5 oktav bir ses. Yani zaten kanun için Türk müziğinin piyanosu derler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O yüzden bir de tabii sazın bu şekilde olması biraz böyle akor, arpej, bir takım batı akorları da Türk müziğine artık girdi yavaş yavaş.
Hı hı. Evet, evet.
Bunları da çok rahat yapabilmenizi sağlıyor.
Çalınmasını sağlıyor. Zaten hafif böyle ilk başta bir jazz sound almadım değil girişte.
Yani piyanodaki gibi. Evet, yani biraz tabii yani birçok şey yapılabiliyor.
Yani onların hepsini mümkün kılıyor değil mi bu?
Artık o icracının ne derecede kendini nasıl geliştirdiğine göre değişiyor.
Hı hı. Benzettiğimiz başka enstrümanlar var mı kanuna benzettiğimiz? Yani sanki hani böyle biraz arp'ı da hissettiriyor gibi. Ya yoksa hiç mi alakası yok?
Evet. Sadece teknik olarak arpej zaten oradan geliyor.
Hı hı. Geliyor. Evet.
Biz de arpej tekniğini, yani arp tekniğini kullanıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
O açıdan hani kullanım açısından çok da benzemiyor. Sadece teknik açıdan arpej yapmak mümkün kanunda da.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hep derler ya kanun öğrenmek çok zordur diye.
Evet.
Çok mu zor gerçekten?
Şimdi her enstrüman malum zor zaten. Yani müziğin kendisi zor aslında. Çok çaba gerektiriyor. Çok sabır gerektiriyor.
Hı hı.
Bir enstrümanı iyi bir düzeyde öğrenmek diyeyim.
Hı hı.
Şimdi kanun da tabii ne kadar erken başlanırsa o kadar ileri seviyeye gelinebilecek bir saz.
O zaman Burak Koçak kendini şimdi anlatmaya başlasın.
<laughs> Evet.
<chuckles>
Yani ben şöyle, ben aslında müzik eğitimi hani konservatuar anlamında almadım. Ben Bilkent Üniversitesi Tercümanlık Bölümü mezunuyum.
Hı hı.
Fakat hani bu yoldan geçen herkes gibi bizim camiada en azından işte TRT Gençlik Koroları, işte TRT'deki hocalarla, işte dışarıda korolara giderek, işte kendinizi geliştirerek bu tarz bir şeyim oldu.
Hı hı.
Bir de benim ailemde de abim hem akademisyen hem müzik öğretmeni, piyanist kendisi.
Hı hı.
Zaten o konuya da birazcık değinmek istiyordum kanunun dışında.
Evet. Evet.
Çünkü eğitim amaçlı bir takım bizim kendimizin geliştirdiği çocuklara yönelik ilkokul ve anaokulu düzeyindeki çocuklara yönelik olarak çeşitli eğitim materyalleri geliştiriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bunun beyni de abim, yani kendisi geliştiriyor bu cihazı.
Birlikte başladınız aslında bu çalışmalara, öyle değil mi?
Birlikte başladık.
Hı.
Yani aslında kendi başladı. Ben ona Elimden geldiği kadar destek oluyorum.
Onlara geleceğiz ama zaten kanun da başlı başına bir eğitim materyali gibi.
Hı.
Yani zihin çalıştırıyor, öyle değil mi? İnanılmaz, hem eller çalışıyor hem zihin çalışıyor aynı anda ve çok hızlı hareket etmeniz gerekiyor.
Evet. Zaten şöyle bir durum var. Kanunda acelite çok önemli. Acelite sazıdır kanun.
Hı hı. Hı hı.
Belli bir seriliğe ulaşmazsanız böyle çok tat vermez. Yani kanun sesi gibi gelmez.
Hı hı. Hı hı.
Biraz hani böyle yeni düzey işte tın tın diye tabir ederiz ya, o şekil bir sound çıkıyor.
Yavaş kalır biraz. Ha. Hı hı.
O yüzden acelite sazı olduğu için biraz da güç gerektiriyor.
Evet.
Genelde bayanlar da o yüzden pek tercih etmiyorlar.
Evet.
Mesela yani birçok icracı var tabii, hani iyi icracılar var ama genelde erkek baskın bir saz.
Hı hı. Peki az önce dedik ki hani her tarz müziği aslında seslendirme imkanımız var. Çünkü ne dedik?
Hı hı.
Kaç perde var? 26 perde var dedik ve 4,5 oktav dedik.
26 perde. Evet.
Her tarz müziği aslında elverişli bu enstrüman dedik.
Evet.
Biraz örnekler verebilir misiniz? Mesela biraz daha bir caz tarzı bir şey yapalım, biraz pop tarzı yapalım, biraz klasik yapalım. Öyle örnekler verebilir miyiz?
Tabii.
Hı hı.
Yani şimdi
Mesela.
mesela klasik tarzda, yani çok klasik olarak değil de biraz akor ve piyano stiliyle çalımdan bahsedeyim.
Evet.
Bir beyin ikiye bölme var kanunda.
Hmm. Ne demek o?
Yani sol el bir şey yaparken sağ el başka bir şey yapıyor.
Evet.
Birbirine eşlik ediyorlar. Yani öyle bir
Hı hı, harika.
akor, hani bunu batı şeyine bağlarsanız hani şöyle bir şeye girilebilir işte
Hı.
diye böyle mesela hani batı sound'unda bir şey yapılabilir.
Gibi. Anladım, anladım, anladım.
Ya da mesela caz ya da blues'dan pentatonik akorlar da kullanılıyor.
Aha.
İşte ya da Çin müziğinde pentatonik akorlar kullanılıyor.
Hmm.
Hani biz de pentatonik akorları kullanabiliriz ya da
Hı hı. Pentatonik akor nedir?
yani beşli akorlar, evet.
Beşli akor, evet. Hı hı.
Gibi yani. Mesela bu şeyi çıkardığın zaman hani batı sound'u geliyor.
Ha, yani doğudan batıya geçtik yani, güzel.
Tabii yani
<chuckles> Güzel. Muhteşem, muhteşem. Hmm. Bravo, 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 muhteşem.
gibi yani mesela ya bunu tabii çok şey düzeye getirmek mümkün.
Her tarz orkestrada o zaman yer alınabilir değil mi kanunla?
Zaten artık belli bir dönemden beri yani son belki 10-15 senedir kanun Batı orkestralarında da yani hafif müzik, pop müziği ya da yabancı bilindik müzikler icra eden, yemek müziği icra eden orkestralarda da kullanılıyor.
Öyle değil mi? Evet, evet. Hı. Yani illa o işte ne bu komalı şarkılarda olması gerekmiyor bu enstrümanın, öyle değil mi?
Yok tabii, tabii.
Muhteşem, muhteşem. Peki biraz o şimdi az önce bahsettiğiniz o eğitim materyallerine geçebiliriz aslında.
Hı hı.
Bu da başlı başına bir zaten eğitim materyali, çok çalışmak gerekiyor. Neler yapıyorsunuz başka abinizle birlikte?
Şimdi şöyle, dediğim gibi uzun yıllardan beri bir eğitimcilik olduğu için abim zaten müzik öğretmeni, hani akademisyen aynı zamanda.
Hı. Evet.
Eğitim tecrübelerinden kaynaklı işte küçük çocuklarda müzik bilgisi aşılama, işte çeşitli teori bilgilerini verebilme, müziği daha böyle onlara cazip hale getirebilme yönelik.
Hı hı. Hı hı.
Bir de şimdi bir takım artık teknolojinin gelişmesiyle birlikte cep telefonları, tabletlerde de bir takım yazılım programlarıyla işte nota öğretme, işitme vesaire gibi uygulamalar var ama hani bizim yaptığımız tamamen daha hem geniş kapsamlı hem de çocuklar çünkü hem aileleri işte küçük yaştaki çocuğun eline tablet vermek istemiyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Hem de çocuk böyle bir cihazı aldığı zaman amacından sapabiliyor.
Hı, sapabiliyor, başka oyunlar olabiliyor. Hı.
Başka oyunlar olabiliyor.
O belki onun yeri de ayrıdır. Yani olmayabilir ama sizinkiler daha farklı tabii. Daha amaca yönelik.
Yani hem daha amaca yönelik hem biraz ihtiyaca göre de biz kişinin ihtiyacına göre de bunu geliştirebiliyoruz.
Hı hı.
Ne gibi bir ihtiyacı var, nasıl bir eksiği var? Yani nota yerlerini öğrenme, piyano tuşesindeki sesleri öğrenme, işte temel teori bilgileri, nota bilgileri.
Hı hı. Hı hı.
Biz mesela Türk müziğinde sadece sol anahtarını kullanırız notasyonda.
Hı hı.
Piyanoda batıda fa, sol iki anahtarda kullanıldı.
Bazı, evet. Hı hı.
Mesela buna yönelik yerleri ezberleme. Ya birçok daha hani çok şey var.
Hı hı. Evet, evet. Daha mı kolaylaştırıyor çocukların ilgisini, daha mı çok çekiyor bu materyaller sayesinde müzik?
Evet, hem ilgilerini bir şeye kanalize etmelerini sağlıyor.
Hı hı.
Hı hı.
Kendilerine kontrol edebilme imkanı veriyor. Hani doğru mu yaptım, yanlış mı yaptımı test edebilecekleri materyaller.
Hı hı. Daha böyle oyuna mı dönüşüyor biraz daha?
Yani oyuna da dönüşüyor. Direkt kendilerini kontrol edebiliyorlar. Hani yani mesela şimdi bazı cihazlarda diyelim ki nota yerlerini öğrenmek istiyorsunuz porte üzerinde.
Ne demek kendilerini kontrol edebiliyorlar? Evet.
İşte bir doğru sesi size veriyor ya da siz yanlış yeri gösterdiniz. Do'nun yerine solü işaretlediniz mesela.
Hı.
O direkt hani burası değil, do burası şeklinde yönlendiriyor.
Yönlendiriyor.
Hani hoca nezaretine bile gerek kalmadan kendi kendine temel teorik bilgileri, nota bilgisini öğrenebilir.
Hı hı. Hı. Hı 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 hı. Peki kanun öğrenmek için aynı yolları izliyor musunuz? Bu çünkü çok daha en zoru belki de.
Yani kanun için tabii biraz durum daha farklı ama olabilir, yani yapılabilir.
Hı hı. Var mı arkadan gelen gençler, çocuklar var mı kanuna meraklı?
Zaten var, çok var.
Hı hı.
Yani kanun son belki bir 10 senedir çok popüler bir saz haline geldi.
Hı hı.
Çok kişi öğrenmek istiyor fakat tabii bir de şöyle bir durum var. Biraz pahalı bir saz, bir de meşakkatli bir saz.
Hı.
İşte bakımı vesaire biraz.
Nasıl yapılıyor? Nasıl bakımı sağlanıyor?
Yani şimdi kanun ustaları var. İşte çeşitli illerde Ankara, İzmir, İstanbul gibi. Zaten özel sipariş üzerine yaptırıyorsunuz sazı.
Hı hı. Malzemelerin nedir?
Şimdi genel olarak kanun zaten çok parçadan oluşuyor. Gövde ayrı, bu kısım ayrı, işte alt ya da işte köprü vesaire.
Farklı ağaç türleri mi kullanılıyor her bölge için?
Evet, farklı ağaç türleri kullanılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Mesela burgularda genelde abanoz tercih ediliyor sert bir ağaç olduğu için.
Hı hı. Hı hı.
Gövde çınar olabiliyor ya da yani işte duruma göre, ustanın tercihine göre.
Anahtarımız var orada bir de.
Evet, bu da akort anahtarı.
Hı hı.
Bu mandalları, pardon, burguları döndürerek, gevşeterek akort yapıyoruz.
Burguları. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kanunda bir de en önemli şey akort. Çünkü perdeli bir saz olduğu için akordu eğer iyi yapmazsanız alacağınız sesler çok kötü olur.
Hı hı. Hı hı.
Akort çok temiz bir şekilde yapılması gerekiyor. Bir de tabii 72 tane tel akort diyoruz. Onun da işte biraz <laughs> meşakkatli bir şeyi var.
Hı hı. Hı hı. Bir de
Gerçi alıştıktan sonra yapılıyor ama.
mızraplar vardı değil mi? Pena var.
Evet, mızrap diyoruz bunlara.
Hı hı.
Bunlar da yüzükler.
Hı hı.
Mızrapları şu şekilde yüzüklerin içine takarak ayrı parçalar bu şekilde kullanıyoruz.
Ha, ayrı parçalar onlar. Hı hı. Hı hı.
Eski geleneksel kanun çalımlarında sadece mızrap kullanılıyordu.
Hı
İşte tabii o biraz artık şu anki kulak çok gelişti. Yani müziğin artık en ince sesleri alıyor, daha zenginlik bekliyor, biraz daha yumuşak bir tuşe istiyor.
En ince sesleri dahi alabiliyoruz. Ha. Hı hı.
Eski icralarda çok daha böyle sırf mızrap kullanıldığı için böyle çok tarama usulü, tremolo diyoruz, tarama yapıyorlar falan.
Hı. Onun malzemesi nedir? Onun çok sağlam olması gerekiyor. Hem esnek olması gerekiyor hem sağlam olması gerekiyor.
Evet, bu <laughs> şimdi şöyle bir durum var. Bu kaplumbağaların
Hı hı.
sırtından yapılıyor.
Evet.
Bağ mızrap deniyor buna. Bir de bunların plastikleri var.
Hı hı.
Hani şimdi biz bunu çok söylemek istemiyoruz. Hayvan severler biraz tepki <laughs> gösterebiliyor ama yani birçok şeyde hayvanlardan yapılıyor maalesef.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
Kaplumbağa sırtından yapılıyor bağ mızraplar ve güzel ses alabiliyorsunuz.
Hı hı.
Plastik mızraplardan pek verimli ses alınmıyor.
Anladım.
Genelde bunları tercih ediyorlar.
Anladım. Şimdi tabii sohbet de güzel de dinlemek istiyoruz aslında.
<laughs>
Hakikaten huşu içinde hem de uzun uzun. Çok teşekkür ediyoruz. Sizi tanıdığımıza çok sevindik.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çalışmalarınızda da başarılar diliyoruz.
Çok teşekkürler.
Şöyle güzel bir parça daha alalım.
Tamam.
Öyle uğurlayalım sizi, olur mu?
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Evet.